Merhabalar millet, ben Berk.
Ben de Nihat.
B N Brolar'ın ilk videosuyla karşınızdayız. İlk videoda Unturned çekiyoruz, yalnız aşırı karanlık gece. Unturned oyununu bilirler. Steam'den ücretsiz olarak oynanabiliyor. Oğlum ben arabaya bindim, gitmeye çalışıyorum yalnız. Sen binsene şu şoför koltuğuna artık.
Bir dakika ben şu şeyi boşaltayım mı?
Aşırı karanlık, gece oldu çünkü. Nihat'la buluşana kadar bayağı bir zaman kaybettik.
Evet ben bayağı bir kasıldım var ya.
Ama Nihat bayağı bir kasıldı. Neden kasılarak başladınız diye sorarsanız, kasılarak başlamazsak olmuyor oyun. Hani olmuyor dediğim şöyle bir sorunumuz var kasılarak başlamazsak. Buluşamıyoruz zaten. Ayrı ayrı yerlerde başlatıyor. Ayrı ayrı yerlerde başlayınca yavaş yavaş gelirken kasılmaya başlıyoruz.
Aynen.
Hadi bin artık arabaya da gidelim.
Bir dakika ben şunu doldurayım.
De şurada
Zaten doldurmuşum da. At. Şu anlık.
elimde balta var. Nihat'ın bana bulduğu birkaç tabanca silah falan var. Daha ne, ne işe yaradığını bula-, bilemediğim birkaç kutu da var.
Of.
Ne oldu?
He tamam. Tamam tamam. Yok şey. Tamam.
Hadi bindim gidelim.
Düt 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 düt.
Şimdi o sırada ben oyunla ilgili birkaç bilgi de vereyim. Şimdi tab tuşuna bastığımız zaman envanterimizi görebiliriz.
Aynen.
Yerden kıyafet buluyoruz kendimize ve kendimizi geliştiriyoruz. Şurada skills tuşu var. Skills tuşuna bastıktan sonra şöyle bir ekran çıkıyor karşımıza. Burada zombi öldürdükçe experience kasıyoruz. Ve experience veya hayvan öldürdükçe, yani hani bir experience kasıyoruz.
Ya da hayvan öldürdükçe falan.
O experience'larla kendimizi geliştiriyoruz. Gördüğünüz üzere burada. Crafting var. Üretiyoruz. Onu daha sonra zaten ileride ne işe yaradığını anlayacaksınız. Göstereceğiz. Bu işte şimdi böyle hani şehri mehri gösteriyoruz ilk başta. Burada işte karakterimiz var. E, pantolon falan bulduk. Şehre geldik şu an Nihat'la. Karanlık olduğu için hiç inmiyoruz.
Hadi.
İnecek miyiz?
Evet.
Tamam.
Lo.
Dalıyoruz.
Allahu Ekber. Lo lo.
Oğlum çok yavaş vuruyorum.
Kanka burada sana kıyafet buldum. <laughs>
Nerede? Ha buldum ben de. Aa yer yok.
Hadi canım. Birkaç bir şey bırak sonra geri alırsın.
Kanka sende yer varsa şunu alsana.
Efendim?
Bak sende, bende şöyle bir eşya var. Kutular. Dörtlü kutu.
O ne ya?
Çok garip bir şey. Dur bırakayım. Sandbox diye.
Bakalım.
Attım yere. Burada ne var? Pantolon var.
Ne işe yarıyor ki bu?
Aa daha güzel bir şey varmış da. Üst şunu alalım.
Ah. Öyle bir şey yaptım.
Giydik.
Ha bariyerle bu.
Bu şekilde. Bariyer mi? Tamam.
Aynen.
Yerde enerji içeceği buldum.
Ha enerji şeyi. Al.
Aldım aldım burada da. Şimdi karanlık. Sen neredesin?
Ben buradayım. Bak bak.
Arabanın...
Arkanda.
Neredesin oğlum ha?
Allah'ım kör.
Ha gördüm gördüm tamam.
Al şimdi bıçaklayacağım. Katana var.
Bende de aks var. Hayırdır. Evet, burada arabalar var.
Bak sekiz.
Arabaya F'ye basarak binebiliyoruz ama benzin yok. Çoğu arabada benzin bulma sorunumuz var. Ee, Nihat, ben pizzacı mizacı dolaşayım. Silah, çanta manta bulursam kendime.
Aynen senin çanta buldum. Yok değilmiş.
Buldun mu? Değilmiş.
Aa, çanta buldum. He.
Hadi neredesin?
Travel pack. Gel. Buradayım.
Ha gördüm gördüm, arkamdan zombi geliyor.
Tamam. Sen al, ben şey hallederim onları. Gel.
İçeride mi?
Aynen.
Nerede içeride oğlum? Burada mermiler var, pompalı mermisi.
Aha. Vay eşyolla şey ölmedi lan.
Aa buldum. Aa yer yok. Neye atalım şimdi öncelikle?
<laughs> Ya oğlum.
Şu enerji direği droplayalım. Çanta alalım.
Aynen. Ya onu direkt içsene.
Tamam. Ha?
Onu direkt içsene.
Nerede kaldı enerji direği? Oğlum enerjim full ki.
Ha tamam.
Enerji direkt bu. Yiyecek ve içecek bulmamız lazım. Çünkü benim yüzde altmış susuzluk oranım var. yüzde elli bir de açlık.
Gel. Gel gel.
Neredesin?
Arkandayım. Şunu vereyim. Bunu da. Al bunları ye iç. Besliyorum seni. Bir yere ev yapalım mı? Ya da yoksa sonraki bölüm yapalım.
Sonraki bölüm yaparız onu.
Aynen.
Şimdi bu bölümde nasıl bir oyun olduğunu falan gösterelim.
<clears throat> Ya bu oyun zaten Minecraft çakması ve bir de DayZ'la Minecraft karışım bir şey.
Aynen. O çanta buldum.
O çantaya gerek yok.
Ben aldım ama.
Alırsan öbürünü bırakıyorsun.
Yo, ikisi de var şu an içimde.
Ama seninki daha yüksek. Daha fazla yer kaplıyor.
Olsun.
Burada e, silah var.
Nerede?
Burada gel.
Sen neredesin oğlum? Hemen ışınlanıp bir gitme ya.
Gel lan gel gel. Bankanın karşısındayım.
Ha buldum buldum.
Yeni bir tane silah buldum. Bakalım.
Şimdi nasıl? Şuraya girdim, bakayım neler var bu odada.
Oo, mermi de buldum.
Of. Çok güzel pompalı buldum.
Geç.
Lan.
Abi. Anasını ağlatıyor desek yeridir var ya. Aha buckshot.
Tamam. Knapsack var burada. Dur. Şimdi pompalı var. Pompalı bulmam lazım. Pompalı değil bu. beş mi?
Pompalı yerde.
Ben aldım pompalıyı.
Hı. Ben şu mermilerini çalayım ya.
Ha. Şimdi pompalı da güzel silah aslında ya. Çok pis çar vuruyor.
Aynen. Çarpıyor.
Sen hala o evde misin?
Ben çıktım, başka bir yere gittim de.
Şimdi kötü yanı geç olduktan sonra havanın karardıktan sonra siz de bile bir şey göremiyorsunuz yani.
Vitamin varmış yerde.
Allah, peşinden zombi gelmiş. İnlettik.
Kanka. <laughs> Zenginlik ya.
Heh. Kanka burada. Oğlum zombiler daldı lan buraya.
Gel gel. Ölme.
Koş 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 koş.
Kaç kaç.
Zombi var arkamda ve mermi yok.
Şurada bir yerde mermi vardı. Ha şurada. Aa yok. Mermileri aldın mı oğlum sen?
Bir dakika. Abi.
Neyse Beretta'ya geçecek bari, ne yapacağız?
Allah'ını seviyorsan öl. Allah'ını seviyorsan öl. Allah'ın adını verdim.
Experience gördüğünüz gibi yukarıda çıkıyor. Kasıldı hani mantığıyla.
Aha. Carrot seed buldum.
Ah, burada ne varmış?
Burada seedler var lan.
Ken var burada. Ken. Cam.
Kanka seed var seed. Biz farm, farma da başlayacağız ha.
O işte budur. Dur, gece görüş dürbünü. Gördüğünüz gibi o çok şekil oldu. Ha?
Onu ben bıraktım. <laughs>
Oğlum en iyisi ben video çekiyorum, hiçbir şey belli olmuyor. Millet izleyemeyecek de ya. Pantolon var, pantolon var. Ama giysi şey yok.
Kanka buckshot bulursan onlar hani bulduğumuz şeyin mermisiydi. Bunu söyleyeyim.
Buckshot.
Aynen burada yatak bile buldum ben ya. Çok zenginim.
Oğlum polis şeyi buldum ben burada. Job.
Job.
Aynen.
Ne yapacaksın oğlum job? Bıçağım var.
Joblarız oğlum.
Jobları zaga diyorsun. Kanka arabayı getirsene.
Ya herhalde. Araba nerede? O Swift magazin var yerde, atayım mı sana?
Bıraktığımız yerde. E, evet.
Gel.
Onu sen kullanabilirsin. Koltuğun mermisi o.
Colt'un mu? Bende Colt.
Evet.
Hangisi Colt? Bende Colt yok.
Üzerinde yazıyor.
Bende Colt yok.
Yok mu? Burada var, kolt var. Gel.
Bende Beretta var.
Ha ben sana Berat'a yapmıştım. Şu içeride kolt var bankada.
Colt nerede? İçeride mi?
Bankada. Aynen.
Bankanın içinde mi?
Evet.
Gündüz ol ha yerde, evet buldum. Colt.
Arabayı getirsen aslında sen.
Nerede araba?
Buradan dümdüz gidiyorsun solda.
Şimdi bir dakika, öncelikle Colt'a bir bakalım. Equip yapalım şuradan. İşte Unturned böyle bir oyun. Solda en sonda, evet gördüm. Burada bir sürü araba var ama onlarda benzin yok herhalde.
Aynen.
Ya bu tarz bir oyun daha gündüz olmadım. Ben gece görüş dürbünü kullandığım için.
Yok.
Tamam.
<laughs> Ben brightness'ı fullledim var ya artık. Görünmüyor bir şey. Oo, oo baba olay mekan yapmışsınız. Nasıl hayırdır? Gel la gel gel gel.
Koş koş git. Oğlum yolu araba kapamış.
Ah ölmedi. Allah ölmedi.
Geliyorum yardımına, bekle.
Abi büyüksün. Abi şaka yaptım lan git. Senden mi korkacağım?
<laughs>
Oo, adam ol.
Araba tekledi. Aha gitmiyor. Aha sıkıştık. Araba sıkıştı.
Döverim lan seni.
Ciddiyim, sıkıştı.
Bek. <laughs>
Şu arabayı çekersem. Onda benzin yokmuş. <laughs> Kanka araba sıkıştı.
Ölüyorum ölüyorum.
Kanka araba sıkıştı. Yardımına geliyor mu?
Yok gerek yok sen takıl. Falan.
Tamam.
Yok hepsini öldürdüm ben.
Geliriz oğlum, hayırdır yani.
Abi.
Şunu geri al.
Are you şaka?
O değil de ciddi ciddi arabamız takıldı.
Lan abi o arabada nasıl şey var? Döverim seni ha.
Oğlum ne yapayım, araba takıldı. Gitmiyor.
Gazino yılın katliamını yaptım.
Bunda bari benzin olsa arabayı çekeceğim ya.
Ee, kanka yerde gaz şeyi bulursan arabanın benzinini çekebiliyorsun.
Tamam.
O crowbar. Life life.
O su buldum.
Hemen şunu kendimi bir sok.
Dur şimdi şuradan.
Yanlış anlaşılmasın.
İçelim.
Önce. Ah.
Burada kitaplar var.
Buna bir arkadaş. Kanka maçete buldum ya.
Maçeteyi ben alırım. Ha işte gemili.
Burada katliam yaptım.
Burada şey var. Blood bag diye bir şey var. Oo oğlum ben burada sağlık kiti topluyorum hep.
Abi pickaxe var. <laughs>
Kanka sağlık kiti topluyorum. Aha gireceğim. Ha giremedim, neyse arkadan dolanırız, sorun yok.
O sağlık kitine benim ihtiyacım var.
Gel ben topluyorum şu an sağlık kitini buradan. Bandaj var. Tamam gel, neredesin sen? Gemide misin?
Gemideyim. Buraları temizliyorum. Temizledim zaten hepsini. Hiç kimse kalmadı ki.
Bu neymiş? Job. Geminin içinde misin?
Evet. İçerideyim.
Şurada
Dürbün. Neredesin lan?
hala karanlık. Ben en iyisi şeyi takayım geri.
Ben dürbünlü. Şu an dürbünle bakıyorum her yere. Artık şu silah kullanacağım ya. Şu koltuğu bırakacağım.
Kanka neredesin ya?
İçeride. Shift magazinin yoktur. Tabii. Değil mi? Var mı?
Hı. Gel. Şş.
Heh.
Yere atıyorum.
At.
Dur şimdi. Medkit. Bir iki tane de bandaj atıyorum. Bir rag var burada, bir de bandaj var.
Uf.
Bunu at. Dressing var bende. Bandaj mı atayım, şey mi atayım? Rag mı? Dur bandajı ben kendim al kullanırım. Şimdi.
Kanka ninja gibi giyineceğim.
Oğlum giysi mi buldun?
Evet. Kanka ninja oldum lan. Bak.
Vay.
Katanam da var.
Şekilsin hani. Kanka yerdeki şeyleri al.
Neyler?
Yerde medkit falan attım sana. Ben de şapka takayım bari kendime, ne yapayım.
Aha. Allah'ım yer kalmadı. Ya o kadar zeki ki.
Aa evet, gündüz oldu.
Efendim?
Gündüz oldu diyorum, hadi gidelim.
Aha. Şöyle bir
Yerde civilian bullets var.
Oğlum ben yine acıktım yalnız. Bende yiyecek hiçbir şey yok. Oo, ben bunu alırım.
Ee, ben de
Pik var bende, pik. Şu çantayı atayım ya.
şunlar var.
Niye hala tutuyorum ki?
Kanka. Berk.
Heh.
Gel yanıma. Where are you?
Dışarıdayım ben.
Hangi dışarı?
Evet. Neredesin oğlum ha?
Ha, dışarıdayım ben.
Üf, hangi dışarı?
<laughs> Şu an çadırın tepesindeyim.
Ha, gördüm seni.
Aa, yakışmış.
O ne?
Al. Bir tanesini bırakacağım.
O ne ya?
Yemek.
Yemek yiyorum.
Ye. Bizzat kendim kestim.
Peki.
Gerçekten.
Yerde Swift magazin var.
Al sen kullan.
Koltuğun mermisi değil mi o?
Aynen. Bir dakika ben bir ayarlama yapacağım.
Arrow var bende. İstiyorsan iki tane şey var. Aa, yerde şey var Nihat burada. Aa, ben bunu alırım. Aa, yer kalmadı. Şunu atacağım. Ne işe yaradığını çakma.
Ve generator var.
E onu gördüm ben de.
Kanka şu dressing ne? Dressing.
Kanka. Bak ben de giydireceğim şimdi. Nasılım?
Vay. Kovboya benzedim var ya.
Pelerinim var. Ha?
Kovboya benzedim.
Yerde şey var. Crowbar var.
Ya istiyorsan al, ben almayacağım. Hadi gidelim bir ev yapalım mı?
Ben de aldım. Çanta var. Şurada da çanta şey. Travel pack.
Bizde vardı oğlum.
Benimki. Aa, suya düştüm.
Burada polis şapka.
Ne yapıyorsun?
Zombi.
Vururum oğlum sana, adam ol. Ne var burada, polis?
Çek mi buldun lan?
Evet. Kanka
Kanka bu silahlar geliştirilebiliyor mu ki?
bilmiyorum ki. Onu bak.
Of, bir geliştirilse var ya.
Kanka bizim arabayı nasıl çıkaracağız? Hadi gel çıkarak şu arabayı.
Ya Berk seni.
Oğlum bunda mermi kalmamış ya. Ben bu silahı atıyorum.
Bende bir tane şey var. Neydi bunun adı?
Şu Outfield, Outfield silahının mermisi yok bende.
Magnum var. beş, on, on beş, yirmi bir mermi var.
Ha, silahlar geliştiriyor doğru.
Kanka Magnum'da yirmi bir mermi var.
Kanka silahlar geliştiriliyor galiba.
Berk ellerinden öpüyorum.
Geliştiriliyor mu? Ha yok. Galiba geliştirilmiyor.
Burada gaz istasyonu var ama. Var mı?
Ben şu silahı atıyorum.
Bu arabanın yüzde on şeyi var da. Ya bizim bir... Of, keşke bırakmasaydım.
Benim pantolonumu değiştireceğim ya. Şunu alayım.
Belki senin ellerinden.
Şunda drop.
Ee, ah ne yaptım?
Ne yaptın oğlum?
Ya bir tane mermi boşuna gitti ya. Neyse. Of, yüz altmış altı experience.
Senin mi?
Evet, o kadar adam öldürdüm bir zahmet olur.
on üç ya benimki. Neyi kassak? Warrior'ı mı kassak ki? Survival'ı kassak.
Ben Warrior kastım.
Oğlum benim survival düştü gene. Şimdi yerde bunlar var. Bu ne? Sen de işe yaramazsın. Ha işe yararsın ya da yemek yerim belki.
Tamam.
Şimdi yeniyor muymuş bu? Yenmiyor. Ekiyorsun bunu ya.
Ah ah ah, ah ayağımı çarptım.
Aba serçe parmağın.
Aa aynen aynen. Ah.
<laughs> Çok pis koymuştur.
Öf, hem nasıl? Hem de ne hem de ne.
Kanka ne yapıyorsun sen orada eğilmişsin?
Experience. Ya her şeyi değiştirdim var ya. Warrior bir warrior oldum.
Ha şurada şey buldum, hadi yemeğim lazım hemen. Açlığım yüzde altmış yedi oluyor hemen ya. Aç insanım ben.
Tamam.
Ee,
Nereden geldik?
şu arka yol, dur gösteririm sana da. Apple Juice. Burada şey var. Win-, Winchester Clip.
Winchester Clip alırım.
Bonjour Clip var bir de.
Bonjour'a gerek yok da ben Winchester alırım.
Bonjour benim az önce attığım silah değil mi?
<laughs>
Onun mermisiydi.
Git al.
Boş ver.
Winchester benimdir.
Hadi.
Burada Shift magazin var istiyorsan. Ha, Bonjour mu?
Tamam da sen neredesin? Ha arkamdaymış ya. At bana Swift magazini.
Yok pardon, yanlış görmüşüm.
O adam kola içiyor. Niye kanka Swift magazini doğru görmüşsün, var.
Var mıymış?
Şimdi basalım taba. Kolta gel, birkaç mermim var acaba, bakayım.
Abi var ya, tamamen şey kasıldım ben. Bu ne ki?
Şimdi bir dakika. T'ye basınca şöyle silah şeylerini görüyoruz da.
Bandaj.
Tamam. Kasamıyoruz daha, onlar yok. Bunları alıyoruz. Yerden böyle barrel sight falan buluyoruz. Silahlara uygunsa onları takabiliyoruz.
Ha.
Ben onu şimdi hatırladım, yapabiliyorduk onu.
Kaç dakika olmuş kanka?
Bilmiyorum ki.
Tüh. Neyse gel biraz daha.
Neyse biraz daha dolaşalım şöyle. Son şeyleri de gösterelim. Mesela yerdeki neymiş?
Ben burada silah mı bıraktım?
Dual point var Nihat, bak burada.
Ney?
Şimdi şu yere attığım şu silah var ya. Onun şeyi var.
Bak bende ne var?
At bana.
Alırsın.
Oğlum arrow var bende, bari al şunları.
Aa, dual point yok. Aa. Bir dakika.
Bizim arabayı nasıl çıkaracağız buradan?
Oğlum nasıl gidemiyor ya? Önü bomboş.
Neden gidemesin? Oh taktım. Bak.
Vay.
Taktım sana. Seni bıraktığın dürbünü. <laughs>
Oğlum bir şey bulup şu arabayı oradan çıkarmamız lazım. Boşu boşuna gidiyor şu an zaman.
Ya abi.
Benim üstümde ne var şimdi ya? Bir bakayım hemen.
Ne olmasın istersin?
Şunu çıkar ya. Oha, çantayı bıraktım yanlışlıkla. Oğlum böyle bir şey olamaz ya. Dur şunu da çıkar üstünden. Pantolonu çıkarma ya. Pantolonu niye çıkarıyorsun sen oğlum ya?
Ben ninjayım abi, ninja. Fiu! Atanım da var. Allah ekber.
<laughs>
Biz hangi taraftan gelmiştik?
Şimdi bir dakika, şunları toplamam lazım öncelikle benim.
La biz bu arabayı kullanak ha. Kanka bir araba buldum.
Şimdi bir dakika.
yetmiş kilometre hızla gidiyorum.
Yer mi yok? Swift magazin sıfır kalmış. Bırak bari, hiçbir işe yaradığı yok. Lumberjack pantolonu niye giymiyorsun?
Sen beni duydun mu?
Ney?
Bir araba yap. Bir buldum yani araba.
He?
yetmiş kilometre hızla gidiyorum var ya şu an.
Gidiyorsun.
Gidiyorum.
Beni bıraktın.
<laughs> Bir şey arıyorum.
Geri gel lan. Oğlum beni bırakıp gitme işte ya.
Boş ver.
Gece olunca göreceksin gene. Kaybolmayalım diye bir saat aradık, video çekemiyorduk. Adam hala gidiyor bir yerlere.
<laughs> Yok lan. Ee, hani ben bir şey bıraktım ya. Neydi onun adı?
Kanka ağacı neyle kesiyoruz ya?
Ağacı neyle kesmek istersin?
Tövbe tövbe.
Kanka ağaç neyle kesilir?
Ya Fire Axe'la kesebiliyor muyuz?
Evet.
Tamam peki. Ben gidip biraz ağaç kesmeyi deneyeyim. Ha geliyor Nihat.
Arabanın şar- şeyi bitti, şarjı bitti.
Şarjı, şarjı.
Ha, şarj, şarj.
Şarj, şarj.
Her neyse.
He aynen. O zombi var burada. Sürünerek geliyor.
O torç. Lo.
Oha yukarı çıktı la sürünerek.
Ah! Ölüyorum lan. Allahu Ekber.
Kanka yardım isteseydin. Canın kaç. Kanka ben zehirlenmişim lan.
Bak, eşşoğlu eşeğin oğlu. Ya bekle dur. Ben de zehirlendim.
Benim yüzde seksen iki.
<laughs> Öleceksin lan. Gerizekalı. Kanka nasıl vuruldun peki?
Ağaç kesemiyorum. Aa kestim.
Uzun süre basmışsın zaten.
Yaşasın, ağaç kestim.
Helal. Kışır.
Yer mi yok? Dur şununla ne işe yarıyormuş hemen bakalım.
Ya var ya şu araba yerinden bir kımıldatabilsek.
Oo kendime kan buldum. Kan koydum kendime hemen.
Berk.
Heh.
Oh. Oyun anlamsızca kasmaya başladı.
Şimdi neyi bıraksam?
Kasıyor lan.
Pançoyu, Pançoyu bırakacağım.
Ha.
Bırakamıyorum. Heh. Kanka tamam.
Oyun kasıyor.
Niye?
Buraları kasıyor. yüzde on şarjı kalmış çünkü. Bilgisayarın.
Oğlum mal mısın ya? Yüzde on.
Ya arabanın oraya geldi, koru beni.
Tamam ben arabanın oradayım zaten.
Tamam.
Hangi arabanın? Yeşil arabanın mı?
Bizim araba.
Mavisi mi yeşil mi?
Yeşil yeşil. Kanka videoyu durdursana bir.
Evet devam ediyoruz. Ee, ne yapacağız? Bunun yine silah mermisi yok ya. Bu Civilian Bullets neymiş? Oğlum ben bu silahı atıyorum.
Ya var, bizim şunu kurtarmamız lazım.
Aynen.
Kaç dakika olmuş baksam mı ki?
Oğlum boş ver.
Aynen ya, boş ver. Bu ikinci soruşum oldu ve ben yine boş ver dedim.
Aynen mal mısın?
Sen mal mısın? Vallahi vururum bak sana ha.
Hayırdır oğlum?
Okum var. Acımam.
Fertilizer diye bir şey var bende.
Şey şey hayır. Şey şey şey. Bekle. Şunun yerine torç kullanacağım.
Bulamadık bir şey ya.
Arabamızı Araba
Bunda yüzde sekiz şey var. Çık oradan ya.
benzin mi? Çarpma lan!
Oğlum ben şu arabayı itebilirim diye gidiyorum oraya hızlı hızlı.
Tamam it. Yalnız araba üçün birini alırsa görürüm ben seni. Aa kurtuldu.
Bizim araba mı?
Aynen aynen bizim araba kurtulur. Yok. <laughs> Dur lan gerizekalı ne yapıyor?
Oha tamam peki daha kötü oldu.
<laughs>
Gidebiliyoruz mu?
Aynen aynen gidebiliyoruz.
Hı, tamam. <laughs>
<laughs> Berk ağzına s- <laughs>
Oğlum bari yüzde bir şunu da yapsaydı da bari Allah Allah.
Ya var ya bizim e, hani şey vardı ya, gaz.
Ne?
Benzin onu bırakmasaydık aslında.
He? Aynen sen bıraktın. Hep senin suçun oğlum. Ben burada manken dövüyorum.
<clears throat> Kanka bir beş dakika video durdur, ben şu şeyi alıp geleyim bari.
Yumrukla yumrukla yumrukla. Çekiyorsun benzinle.
Evet çektim.
Şuna enjekte ediyorum. Enjekte.
Nihat'ı yumruklama keyif. Çek o arabayı şimdi. O da takılmış deme.
Allah'ın cezası.
Takılmış mı?
Salak şu şey araba yüzünden
Geri de mi gitmiyor oğlum lan?
geri de gitmiyor.
Yok artık.
Belki senin ellerinden öpüyorum şu an.
Gidiyor işte, nereye gitmiyor lan mal? Şimdi bizimki mi gitmiyor yine?
A- aman biz bunu kullanırız.
Çeksene bizimkinin benzinini de.
Aynen.
Şurada mavinin benzinini de çekeriz olmazsa. Lebel magazin var yerde.
Çekil.
Oo, kullan onu. Beretta'nın mermisi lebel magazin ya.
Hı hı. Kanka çekilmiyor.
Çekilmiyor mu niye? Mermim yok. Ne demek mermi yok? Lebel magazin ben boşuna mı aldım? Boş lebel magazin almışız.
Tüh.
Nereden gideceğiz şimdi? Büyük ihtimalle biraz daha dolaşır videoyu sonlandırırız. Çünkü bugün ev falan yapmaya uğraşmayacağız bu videoda. Ee, ikinci videoda.
Kanka bu araba bakta kalmış.
Araba mı?
Aha.
Hadi ya.
Onu kullanalım. Şunu.
Neyse mavinin benzinini çekeriz.
Çekilmiyor benzin artık. yüzde yirmi beşin altında çekilmiyordu.
Nasıl? Hayır mavi şeyin diyorum. Mavinin mavinin.
Hangi mavi?
Şurada mavi var ya senin gittiğin.
Mavinin şey, benzin bitti.
Of oğlum lan.
Çekebilsek keşke. Acaba nereye çekiliyor?
Gidemiyorum ileri kadar daha.
Neyse arabaya bin bitirelim.
Aynen birazcık dolaşalım, hadi atla arabaya. Ben mi süreyim? Sen sür, sen sür.
İyi. Hı. Hı.
Hadi gidelim. Nereye gidelim? Şu yan tarafa gidelim. Aynen kafenin diğer tarafı. Aynen oradan gidersek.
Hı.
Diğer taraftan geldik. Aynen böyle şehre daldık. Zombileri öldürdük falan. Experience bakalım hemen. Skills. Gördüğünüz gibi yedi tane olmuş. Oyunu kapattığınız an kaldığınız yerden kaydediyor. Bu yüzden güzel bir yerde kapatmaya çalışıyoruz ki videoyu da oradan.
Ama şöyle bir şey var ki oyunu kapattığınız anda eğer bir şehirdeyseniz oyunu yeniden açar, açtığınızda her yer zombi oluyor. Ne kadar zombi öldürseniz de.
Aynen.
Bunu da söylemiş olalım.
Önümüzde işte askeri üs burası, aşırı pis zombi var burada. Onu bir sonraki videoda çekelim istersen.
Yemişim zombisini. Aynen. O zaman durduralım burada.
Çünkü aynen burada videoyu durduralım. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.